Ali Teşekkür Ediyor Hikayesi. Ali yüzünde kocaman bir gülümsemeyle uyanmıştı. O kadar güzel bir rüya görmüştü ki mutluluktan içi içine sığmıyordu. Hemen yatağından doğruldu ve içinden "Bugün ne kadar güzel bir gün" dedi. Pencereyi açıp dışarıya sevinçle baktı. Güneş etrafı aydınlatıyor, kuşlar uçuşuyordu. Derin bir nefes aldı. Hava çok güzel kokuyordu. Elhamdülillah, Allah'ım seni çok seviyorum. Her şey ne kadar da güzel. Hepsi için teşekkür ediyorum, dedi. Elleriyle yüzünü yıkamak için lavaboya gitti. Mutfaktan çok güzel kokular geliyordu. Annesi her zaman yaptığı gibi güzel bir masa hazırlamıştı. Ali iştahla karnını doyurdu. Annesi, "Ali'cim bugün çok mutlu görünüyorsun. Senin mutlu olman beni de çok mutlu ediyor biliyor musun?" dedi. Oğlunun yanağını sevgiyle okşadı. Ali, "Çok güzel bir kahvaltı hazırlamışsın anneciğim benim. Ellerine sağlık," diyerek odasına gitti. Arkadaşlarıyla oynamak için hazırlanmaya başladı ama bir türlü kazağını bulamıyordu. "Anneciğim, kazağım nerede? Bir türlü bulamadım da bana yardım edebilir misin?" diyerek annesini çağırdı. Annesi de Ali'nin kazağını bularak ona yardım etti. Ali annesine teşekkür edip boynuna sarıldı. Peki sizce Ali gün boyu başka neler yapmış olabilir? Bizler birileri bize yardım ettiği zaman teşekkür ederiz. Allah bizlere sevdiğimiz her şeyi vermiştir. Bizler Allah'a bize verdiği her şey için şükrederiz. Biri bize iyilik yaptığında da teşekkür ederiz. Hata yaptığımızda da af dilemeye özür dilemek denir. Hikayemiz burada sona erdi. Şimdi öğretmeniniz ya da anneniz ya da babanız ya da ablanız bu hikayeyle alakalı soruları size soracaklar. Bakalım bilecek misiniz? Bir dahaki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.